Aracımız Ford Transit. Aracımızda kayar yan kapıdan dolayı açtığımızda aracımız stop ediyordu. Biz bu sorunu çözeceğiz. Şu şekilde gösterelim. Araç kesinlikle hareket etmiyor ve kendi otomatikman stop ediyor. Aracımızın stop etme sorununu çözdük. Şu an kapımız açık görüldüğü üzere ve hareket edebiliyoruz. Herhangi bir şekilde stop etmiyor. Yaptırmak isteyenler Konya merkezdedir iş yerim. 0553 393 62 94'ten ulaşım sağlayabilirsiniz. Konya, Ankara, Kayseri, Mardin, Urfa olarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Şu an basamağımız içeri katladı ve kapımızı açık hareket edebiliyoruz. Durduğumuzda tekrar basamağımızı çıkartıyor. Şu an tekrar hareket ettik. İçeri aldı ve durduk, tekrar çıkarttı. Aracımızın gizli özelliklerini açtık. Hareket halinde video izleme özelliğimiz, Amerikan Park, hırsızlık alarmı, viraj aydınlatma, selektör seslerin çakması, geri görüş kamera montajımız aktif çizgilidir. Aracın yönüne doğru dönüş sağlar.